Merhabalar. Bu yakınlarda maalesef şair Bülent Keçeli'yi kaybetmiştik. Petek Sinem Dulun ve Murat Üstübal'ın bizi bir araya getirdiği bir şiir çemberi var bu anlamda. Onun anısına bir şiir okuyorum ben de. Ben Böyle Akarken. Bir şişmanlamış kağıdı buldum aradığımda. Yüzü, gözü, bedeninin dışında bir yerde. O dur diyorum, toplum dur anlıyor. Oysa kalabalık bir izleyici biliyor. Bu izleyici kuş bakışı belirlenen. Kıvrak kanatlı melekler de havalanır bir yerden. Kanatlı çocuklara göre saat uzaklığında ölürler. Suyu yürüten kuralıdır, suyu yürüyen yerdir. Bu şişmanlamış kağıtla şiire uydum. Ayaklarımızı ters vurduk fethettiğimiz şehre. Yani yürümenin dışında karşılaştığımızda genişletiriz pencereleri de, elimizde el işler. Otururlar sonunda her çocuğa benzeyen ayaklarla. Örtülü köy şoselerinden sıçrayan şey o çocuk. Çünkü tüm zaman oyulur eline iş gelmedik. Mevsim Konya uslu kar yağar türbeye. Diri dirisine toprak atar. O mu çocuktur? Ölülerine yürüyen su taşır. Oluk olur uyur. Kesildiği yerde yetişkin göçebe açılınca yola, suyun ikilendiği yerde damlaya damlaya durur. Havas dik durmaya uzar. Uzar belki bu kışa. Dönüşür yer yer. Yerel emsale menzil her şey. Ağaç dikme hevesi çocuğa kalır. Toplu dikimlere geçer de bu geometrik kışa kalır.